ONBİRİNCİ ev haritamızda Kova burcunun temsil ettiği Uranüs ve Satürn tarafından yönetilen bizim dış dünyada kendimizi ifade ettiğimiz sosyal evlerden, ilişki evlerinden biridir. Hava elementinin eril niteliklerini taşır. Tam karşısında 5. ev yer alır ve haritamızın güneydoğu bölümünde yerleşmiştir. Burası kendimizi dış dünyada gösterdiğimiz, sosyal ilişkiler içerisinde yer aldığımız, kalabalıklara katıldığımız bir alandır. Dolayısıyla kariyerimizle de çok bağlantılıdır. Özellikle iş çevremizdeki kişiler hakkında da buradan bilgiler alabiliriz. Arkadaşlarımız, sosyal çevremiz, bizimle aynı amacı paylaşan, aynı ideali paylaşan kişiler, yer aldığımız tüm grup faaliyetleri, organizasyonlar, sosyal ilişkiler, dernekler, vakıf gibi kavramlar hepsi 11. evle bağlantılıdır. Burası kişinin kendini biraz daha özgür hissettiği, bireysel davranmak istediği bir alandır aynı zamanda. Ve bizim geleceğimizle ilgili bir alandır. Hayallerimiz, umutlarımız, dileklerimizle bağlantılıdır ve burada bizim ideallerimiz yer alır, projelerimiz yer alır. Üzerinde çalıştığımız hedeflerimiz, amaçlarımızla çok alakalıdır. Ve bu amaçları gerçekleştirirken bizim dış dünyadan aldığımız yardımlar, destekler ve bizi sosyal olarak destekleyen ve bizimle aynı amacı paylaşan kişiler hakkında da bize önemli bilgiler verir 11. ev. Aynı zamanda burası 10. ev, yani kariyerimizle bağlantılı ve oradan gelecek gelirlerimiz, kazançlarımız ve maddi gücümüz hakkında da bilgiler veren bir evdir. Para kaynaklarımızla da ilgilidir. Bu evde yer alan burç, evi yöneten gezegen, onun haritamızdaki gücü, yerleşimleri, ev içerisinde bulunan gezegenlerin yaptığı açılar hepsi bize 11. ev potansiyellerimiz hakkında önemli bilgiler verir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz